Kanalıma hoş geldiniz. Bugün peynirli çıtır ekmek yapıyoruz. Bunun için malzemelerimiz yeteri kadar peynir, bir tane yumurta, 4-5 dal maydanoz, üstüne küçük küçük dilimler koymak için yağ, bir ekmeğin dilimi. Öncelikle işimize peynirlerimizi ezerek başlayalım. Peynirimizi ezdikten sonra hemen maydanozu ince kıyalım. Evet, maydanozlarımızı da ince ince hemen kıyalım. Yumurtamızı kıralım ve tekrar karıştıralım. İsterseniz bunun içine dereotu da koyabilirsiniz. Dereotu koyunca da çok lezzetli oluyor. Maydanoz dereotlu olunca da çok güzel olur bu. Çok pratik, hızlı hazırlanan bir kahvaltı. Evet, hemen gördüğünüz gibi hazırlandı. Şimdi ekmeklerimizin üstüne sürelim. Bunu istediğiniz kadar çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. Bu kişi sayısına bağlı, isteğinize bağlı olarak değişiyor. Bu şekilde yağlanmış kağıdımızın üzerine fırın tepsisini yerleştirelim. Evet. Bu şekilde ekmeklerimizin hepsini tamamen peynirimizle Peyniriniz yumuşak, orta yağlı beyaz peynir olursa çok daha güzel olur. Çünkü kaşar peynir genelde hepimiz bunu yapıyoruz. Kaşar peynirli, domatesli tost ya da pizza görünümlü bir ekmek yapıyoruz. Ama bunu beyaz peynirle yapınca tadı çok daha farklı oluyor. Değişik bir lezzet oluyor. Kahvaltılarınızı hazırlarken ayıracağınız zaman bir yumurta haşlaması kadar uzun süren bir zaman. Çayınız demlenirken siz çoktan ekmeklerinizi hazırlayıp fırına verip pişirmiş oluyorsunuz. Şimdi ekmeklerimizin hepsini güzelce peynirle tamamladıktan sonra üstüne küçük dilimler şeklinde yağ sürüyoruz. Evet, bu şekilde küçük küçük yağlarla hazırlığımızı bitirip 180 derece fırında ekmekler kızarıncaya kadar bekletelim. Ortalama 7-8 dakika arasında kızarmış oluyor ekmeklerimiz. Ve kahvaltıda farklı bir lezzetle ailenizi mutlu edin. Evet, şimdi ekmeklerimiz fırına gidiyor. Fırından çıkarttık, servise hazırlıyoruz. Yanına da güzel bir çay demliyoruz. Bunu öğleden sonra acıktığınız zaman aperatif olarak bile yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Evet. Yanına hemen çayımızı alalım. Çayımız da hazır. Yapan herkese afiyet olsun. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.